Merhaba arkadaşlar. Leyla Hayat Aşk Adalet dizisi 31. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte 31. bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinde sırlar ortaya çıkmaya başladı. Tufan sonunda Mali ile Nur arasında bir ilişki olduğunu öğrendi. Tufan'ın yıllardır ayakta uyutulmasından ve kendisine yapılan bu ihanetten dolayı gözü döndü. Nur'u ve Mali'yi öldürmek istiyor. Yeni bölümde Tufan'a engel olmaya çalışıyorlar ama silah patlama sesi geliyor. Muhtemelen Nur vuruldu ama ölmeyecektir diye düşünüyorum. Civan'ın kurtulması için herkes test vermişti. Nur, İpek ve Mali'nin testleri uyumlu çıktı. Ancak doktor Civan'ın kurtulabilmesi için en iyi donörün aynı anne babadan olan bir kardeş olduğunu söylemişti. Tufan sakinleştikten sonra kendisine yapılanları sindiremese de Civan'ın kurtulması için Nur ve Mali'nin bir çocuk yapmasını isteyebilirler. Gerçekten çok mide bulandırıcı bir durum ama Civan'ın kurtulması için bunun yapılması gerekecek gibi görünüyor. Nur'un Tufan'dan olan bebeğinin de düşmesiyle senaristin buna ortam hazırladığını düşünüyorum. Ortada Civan olmasa Tufan'ın her şeyi göze alıp ikisini de öldüreceğini düşünüyorum. Ama Civan için kendisine yapılan bu ihaneti en azından bir süre sineye çekecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.